Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün gördüğünüz üzere Planet Zoo'da beşinci bölüm olması lazım. beşinci bölümden devam ediyoruz arkadaşlar. En son hatırlarsınız ki sürüngenler için bir alan, bir sürü yeni restoran ve içecek alma yeri, iki tane farklı, e, eşya alabileceğiniz yer açmıştık. E, bu bölümde de yapmak istediklerim arasında şu alanları çiçek böcekle doldurmak. Ondan sonra buraya da yeni ostrik <laughs> yani, e, deve kuşlarımız için alanı oluşturmak istiyorum. Deve kuşları çok yavrulayan hayvanlar olduğu için burayı, e, büyük yapmak istiyorum. Ayrıca şu şey bir geçsin hemen yağmur. Aşırı kısıtlıyor görüşü. O sırada şöyle araştırmalarımıza bakalım. Anakonda'nın bir araştırması daha olmuş. Şuradan ödülümüz gelmiş, onu alalım. V I P gelmiş, merhaba diyelim. Ama anlaşılan bu yağmur <laughs> geçmeyecek, her şey hızlı hızlı oluyor. Bir research daha tamamlanmış. Tamamdır. Şimdi öncelikle yeni gelen research'ümüz hemen burada. Research demişim. Aha bakın. Gördüğünüz gibi hemen yavrulamışlar bile. Ee, bir tane daha dişi gelirse o zaman bırakırım. Şimdi. Oh, vay. Bir saniye, şu zamanı durduralım. Odunları falan ekleyelim. Ondan sonra o tırmanmış hayvana da bakarız. Tam böyle dursun. Buradakini eklemeye gerek yok. Şimdi şöyle. Sen değil, sen. Aynen öyle. Şunun tipe bak. Şunu görsen gerçekten korkarsın. Aşırı güzeller ya. Neyse çıkalım bakalım. Bunlar da ne haber? Bunlar daha yavrulamamış. Ha, yağmur da dindi, gayet güzel. Evet, herkes ucuz olduğunu düşünüyor. O zaman şöyle yediye altı yapalım fiyatlarımızı. Ee, V I P gelmişti. Gördüğünüz gibi üç habitatımıza da üç yıldız vermiş. Gayet mükemmel habitatlarımız var demek oluyor. Ee, en son tapirlerimiz yavrulamıştı. Ben şuraya bir şey keeper çağıralım ki açlar. Gayet memnunlardı. Ha, bunları hiç araştırmadık. Kaliteli mama veremiyoruz. Bunlara hemen kaliteli mama verelim. Daha çok para gidecek ama daha iyi beslenecekler. Sizde de aynı şekilde verebiliyor muyuz? Aynen öyle. Çok güzel. Gördüğünüz gibi beş kişi olmuşlar. Şu yavruyu Trade Center'a gönder. Tamam mı? Şimdi bir saniye. Oo. Yağmurdan dolayı bir F P S drop giriyor. Onu nasıl halledeceğiz? Şöyle halledeceğiz.
Evet arkadaşlar, yağmurun geçmesini beklerken buradaki su şeyimiz bozuldu. Hemen onun mekaniğini çağıralım. Neyse, durdurup devam edelim o zaman. Ee, görmek de zor gerçi yağmurda ama şuradan bakalım. Şimdi şunu Trade Center'a gönderdik. Bunu doğaya salabiliriz. Sen dur, şuna şöyle tıklayalım. Seni ben bir şey yapayım. Şurada büyük olan. Sen de bir kısır ol ki bakın istediği alanlar büyüyor ne kadar kalabalık olurlarsa. Su alanları da büyümesi şimdilik gayet yeterliler. Onun dışında Trade Center'a gidiyor zaten. Bakın size eğer görebilirsem aynen öyle aşırı güzel bir şey göstereceğim. <laughs> Pat pat patlatabiliyorsunuz. Aşırı zevkli bir şey. Bak maymun, maymun pat. Bakayım balonla giden var mı? Onlar gidemez. Aa bak şurada balonlar üç tane. <laughs> Evet, gördüğünüz gibi böyle küçük eğlenceler de mevcut. Öncelikle dediğimi yapabilmem için şunları böyle bir tık daha dışarıya taşımam lazım. Şöyle da burada dursun. Sen de burada dur. Başka çöp kovası var mı? Hepsini dışarı koymuşuz. Şimdi durduralım oyunumuzu. Natural diyelim. Buralar çiçek böcek güzel gider. Renkli renkli. Şu nasıl durur? Çok mu büyük? Da çok mu küçük? Şöyle çok büyük olmadan. Aynen öyle. Bu tür şeyler yapmayı planlıyorum. Mesela sen böyle. Tane medium böyle. Tane küçük böyle. Yani böyle böyle dursunlar. Şimdilik aynı dizaynları yapacağım. Belki ileride değiştiririz. Şöyle. Şöyle. Bir tane daha ekleyeyim mi? Bir tane daha ekle ya. Bu renk gerçekten hoşuma gidiyor, bu bitkinin rengi. F P S drop gibi bir şey giriyor sanırım. İnşallah videoya yansımaz. Şöyle çat. Çat çat. Gördüğünüz gibi çok daha tatlış duruyor. Buraya da başka şeyler yapalım. Mesela hmm, tropikal ha, çiçekler. Çiçekleri seçelim.
Hmm, sizleri zaten kullandık. Sonra da seni kullansak olmaz. Burayı yeşillendirsek. O sesler <laughs> bu arada koltuğumdan çünkü aşırı anlamadığım şekilde cızırdamaya başladı. Ee, ya bunlar benzer şeyler. Buraya niye illa bitki arıyorum ki? Mesela bak, uzun ince çiçekler var mı? Var. iki metre, bu dört metre. Bir tık daha güzel olan yok mu ya? Tamam, daha kalını yok anlaşılan. Hop, şunu çat koy. Çat, bunu da böyle koy. Şimdi azelya değildi bunlara. Daisy bilmem nelerde. Şuralara da şöyle koysak gayet güzel durur ya. Hani maksat güzel dursun. Buralar öyle boşluklu durmasın. Şu kenarlara da bir bitki ekerim herhalde. Azelya dik bir tane şöyle köşelere. Şöyle şunu da bir tık döndürelim. Gayet güzel. Ve de büyük azalyadan buraları hızlandırmam büyük ihtimal. Ee, buraya sadece large mı olur? Yo, şöyle koyayım dolu dolu. Güzel durur. Şöyle döndür. Çat. Güzel. Sonra şu abimizin arkasına şöyle bir şey yapsak. Güzel. Buraya da aynı şekil koyalım. Bir tane de ağaç gibi bir şey dikelim. Şöyle büyük. Bakın gördüğünüz gibi orayı da tam ağaçlık bıraktık. Ee, kalın, kötü durmayacak bir ağaç. Palmiye olabilir. Çok kapatır. Hmm, sen fazla büyüksün. Sen de fazla büyüksün. Ha bak. Heh.
Şöyle bir tane ağaç. Gerçekten güzel durdu. Bakalım V I P'ye de merhaba demiştik. Ama hala mekanik gidemedim ben. En son koşuyordu sanırım. Şurada bir yerdeydi. Bakayım geliyor mu? Ha, zaten gitmiş başına. Tamam. Ee, onun dışında onun dışında şuraya başka ne eklenebilir? Çok mu etrafı açık oldu diye düşünüyorum şu an ama. Mesela medium'dan ya da şöyle yok. Aloe veralar da çok büyükmüş. Bir tane şöyle, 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 şöyle. Tamam ya. Renkli renkli dursun gayet. Güzel oldu oralar. Bir F P S drop giriyor gibi. Ben onu hemen halledip geliyorum. Evet arkadaşlar, devam ediyorum. Umarım çözebilmişimdir. Ee, gördüğünüz üzere böyle yeşillendirme projemiz okey. Burayı bir halletmemiz lazım. Ana niye böyle oluyor? Evet, şura çok mu etrafı düz oldu diye düşünmeye başladım. Hani böyle uzun ince bitkilerle bir şeyler mi yapsam? Böyle hani bunlar çok renksiz de bunlara benzer şeyler. Grape'ler de olmaz. Neyse, buraları sonra hallederiz ya. Bakayım. Aynen, sonra halledilir gibi. Hala bakıyorum ama. Tamam ya. Sonra halledelim. Şimdi dediğim gibi şuraya alan yapmak istiyorum. Şöyle başlatalım. Seni sen şimdi nereye? Orayı yapacaksın değil mi? Sen bir orada dur. Yol. Çıkar şuradan bir tane yol. Tamam mı? Şuradan da bu yolları sil. Seni taşı. Tamam. Sonra hemen şuradan veterinerimizin şeyi bitmiş. Ee, güzel. Ödülü geç. Buna merhaba dedik. Ha, buna şimdi güç mü gitmiyor? Not power'da aynen öyle. Tamam, o zaman hemen şu power işlemlerini de halledelim. Ee, şurada durması lazım.
Şöyle olur gibi. Onun dışında tamam. Burayı halledeceğiz. Hemen şöyle bir yol çıksın. Böyle bir alanı da aslında ne için kullanabiliriz ki başka, onu düşünüyorum. Neyse ya. Başta şeyler için yapalım. Deve kuşları için. Ha şöyle. Ondan sonra belki yerlerini değiştirebiliriz. Şöyle deve kuşları zaten tırmanamıyor da. <clears throat> Güzel gözüksün ya. Şöyle dursun. Şimdi ben buna başlayacağım. Buraları hızlandırırım. Evet arkadaşlar, alanımızı tamamladık. Ee, şöyle hemen her zamanki gibi. Şöyle ne kadar olsun? Büyük bir alan olsun. Şöyle üçünü cama. Şuradan gene bir, iki, üçünü cama çevir. Tamam, sonra hemen şöyle e, ödüllerimiz değil de şuradan bunları buraya yolla. Seni habitatına yolla hadi. Buradaki araştırmamız bitmiş. Timsahlarla ilgili gayet hoş gidiyor. Onun dışında e, şu timsahlarımızın bir yemek şeyini bir daha geliştirebiliyor muyuz? Geliştirebiliyoruz. Sana bir tane mekanik çağıralım. Bunların nesi var? Ha, food'lara erişimleri yok. Keeper çağır bir tane. Niye food'lara erişimimiz yok lan? Ha, pardon pardon. Hemen veteriner iste. Hızlı bir veteriner gelsin, bunu kurtaralım. Yazık yavrucağa. Gitsin o veterinere. Heh, bunlar gelmiş buraya.
Bir durduralım siz koşturmaya başlamadan önce. Şimdi bakın gördüğünüz gibi yedi yüz elli metrekare istiyorlar. Ben iki bin beş yüz yaptım. Neden? Bunları biz neyle aldık? Şu yeşil parayla aldık. Ben bunların çoğalmasını istiyorum. Bunlar çoğaldıkça çoğalacak, çoğaldıkça çoğalacak. Ben de böyle olunca bunların yavruları büyüdüğünde satacağım. Bu yeşil paradan kazanacağım. Bu beyazlardan çıkarsa özellikle otuz otuz falan elde ediyorsun. <clears throat> Baya baya sana o yeşil paradan kazandırtıyorlar. Bize de lazım olduğu için öyle yapıyorum. Hemen şöyle soil'lerini eklemekle başlayalım birazcık. Ekle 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 ekle. Güzel. Bunlar zaten su mu istemiyor. Bunların sadece biraz yapılarına özeneceğiz. O kadar, başka yapacağımız bir şey yok. Ee, gerçi bakın burada böyle hazır habitatlar da var ama bunları kullanır mıyım bilmiyorum ya. Ha, bu tapirlere bir tane şey yapacaktım. Ee, yer altına kaçabilsinler diye. Bunu nereye koyabilirim? Buraya koyabilirim aslında. Şöylemesine. Aynen öyle. Tamam. Şimdi size geri dönebiliriz. Size nasıl bir şey olur söyleyeyim mi? Bu fazla fazla büyük. Bu küçük. Bu ideal. Şimdi sizin eviniz şöyle köşeli olacak. Şöyle arkaya geçelim. Şöyle. Hmm, oldu tamam. Sonra buradan yemeklerini falan eklemeden ya da dur önce onları ekleyelim bir. Bunlar çimende yatsın uyusun. Şöyle. Burayı full çimen yapalım. Sonra şuradan en büyük yemek ne? Bu mu? Bu. Dur yemek şeylerine sonra gelelim. <clears throat> Bana buradan bir yerden gene onu yarım saat aramam lazım ama e, çit lazım. Çitle etrafını kapatacağız güzel bir şekilde. Şu nasıl gözükür? Aslında yapay gözüküyor ama şu daha iyi durur gibi geldi. Yok. Bununla bu daha iyi durur. Şimdi ben bunu tabii ki de size hızlandıracağım. Böyle yavaş yavaş kapatacağız burayı.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere minik, e, dokunuşlar yaptım. Çok da fazla zaten kapalı alan istemiyorlar. Gördüğünüz gibi zaten yeterince, e, alanları var ve kapalı alanda istemiyorlar çok fazla. O yüzden çok ellemedim. Hatta şura fazla çirkin olmuş. Ben bir burayı düzelteyim hemen. Aynen öyle. Onun dışında bunlara bir yemek alanı lazım. Bunlar ne yesin? Gençler ne yesin? Ee, şuraya bir tane yemek. Buraya da bir tane su. Gerçi çok küçük ya. Başka suları yok mu bunun? Bir tane küçük göl gibi bir şey yapalım ki <clears throat> suların her zaman oradan içebilsinler. Pet değil, terrain. Hmm, su nerede olsa, nerede olsa. Şurada olsa mesela. Aynen öyle, güzel olur. Durgun su olsun. Şöyle. Hatta burayı yapmışken o zaman buraya üç beş detay da atalım. Evet arkadaşlar, bura böyle minik dokunuşlar yaptık. Hazır onu yapmışken hepsine yapma kararı aldım. Hani güzel gözüküyorlar. Ben böyle bir olanağımın olduğunu da unutmuştum. Öyle hazır aklımıza gelmişken. Aynen öyle, mis gibi duruyor ya. Niye bunu ilk başta göremediysem.
Oh mis gibi. Kesinlikle hiçbiri sevmeyecek bu arada ama. Ya başlatalım. Hemen bir tepkilerini alalım. Oo, bu yağmur çok F P S düşürüyor ya. Şu yağmuru keşke kapatmanın bir yolu olsa. Ee, şu hayvanı aldınız mı? Aldınız. Güzel. Ah, ödülümüz de geldi. Hop, ödülümüzü de alalım. iki bin dolar daha. Şimdi burada biz neyleri halledelim? Biraz fazla F P S drop giriyor dediğim gibi. Ben şu yağmur geçsin hemen geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yağmur bitti. Ee, bu arkadaşımız da hastalanmıştı. Onu da hemen veterinere gönderdik. Umarım hızlıca iyileşir. Ee, hayvanlarımıza bakalım bakalım. Orada yağmur bitti dedim. Gene yağmur başladı. Gerçekten büyük şans. Gördüğünüz gibi beğenmediler ama hiçbir sıkıntı yaratmayacaktır bize. Ee, grupça yaşamayı seven hayvanlar. Evet, alanları şimdilik bu kadar. Veterinerde umarım halledilebilir. Bakalım içeriye. Gördüğünüz gibi. Birazcık burnum akmaya başladı, kusura bakmayın. Elimden geldiğince videoyu yansıtmamaya çalışacağım ama <clears throat> illaki yansır, yansır yani. Ee, su alanları dolmuş oldu. Hemen şuradan sularına aynen öyle. Şuradan ucundan değse bile yeter arkadaşlar. Şimdi bunlar dikkat çekmeye başladı bile. Bu bize ne demek? Bize kazanç demek. Tabii de şu çöplerini de atsınlar. Şöyle ayarlayalım. Ee, onun dışında heh. Şimdi tamam, şunu şöyle koyalım. Bir tane yeter mi buraya? Hadi yetsin ya. Bir tane buraya, tane buraya, tane de buraya şu şeylerimizden koyalım. Speakerlarımızdan. Bunları da hemen ostrik diyelim. Şöyle bunlar on üç olsun. Bunlar da ostrik anlatsın. Bu da on üç olsun.
Aynı şekilde bu da ostrik ve on üç. Aa, niye şey yaptı? No power çünkü. O zaman hemen şuradan bir power unit daha yapalım. Bizim mekanikler de power şeylerini araştırıyordu sözde. Ama hayırlısı ya, hala yapmadılar. Onun dışında hemen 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 bizim para kaynağımız e, bu. bir, iki, iki. Tamam, iki yeter. Abartmaya da gerek yok. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu da tamamıyla bitti. Dediğim gibi burası biraz fazla sade kalır. Çünkü bunların hani çoğalmasını istiyorum. Para getirsinler. Ondan sonra ayarlarız. Onun dışında heh, bunların belki bizde açılan oyuncakları vardır. Biliyorsanız bazı oyuncaklar ortak oluyor. Hemen şuradan ostrici. <laughs> Hemen bakın mesela yemek yeme şeyleri oyuncak sayılıyormuş. Şöyle iki tane koyalım. Yani şöyle kafa atacakları bir şey. Gene besleme ile alakalı olan bir oyuncak. Ee, bunlar da fışkiyeyi seviyormuş. Şöyle bir fışkiye olsa burada, burada bol bol koyalım. Bir tane pumpkin topu olsun. <clears throat> Bir tane şöyle mavi topçuk topu olsun. Topçuk topu. Mis, mis bu kadar ya. Mis gibi oldu gerçekten. Bunlar yakında çoğalmaya da başlar. Bebeleri de görürüz. Onun dışında gördüğünüz gibi burada mükemmel bir şekilde yaşıyorlar. Bakın hatta bir tane yüzdüğünü de <laughs> görmüş olalım. Research'ımız tamamlanmış. Yılan fullendi. Aynen öyle. Sen. Ostrich'i zaten fulllemişiz. Neden full? Hiçbir fikrim yok. Ee, sizin alanınız yeterli değil yanlış hatırlamıyorsam. Size de bir el atalım. Durdur oyunu. Sularını kaldır. Öyle bir tık daha şöyle çat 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 çat. Açalım şöyle alan. Tamam. Yine dalgalı su dolduralım.
Ee, umarım şey alanları bozulmaz. Hepsi buraya geri geldi. Hemen bakalım. Aynen öyle. Şimdi sen zaten kısırsın. Anne de kısır. Veletler de büyüyünce kısırlaştırırız. Her şeyleri yüzde yüz zaten. Mekanik research'ümüz de olmuş habitatlarla ilgili. Bakalım neler açılmış. Ee, hemen hop. Sanırım neyler açılıyor? Yatma yeri mi? Hepsi mi? Şunlar mı açılıyor? Hazır şeyler. Hası hasır. Hazır habitatlar açılıyor sanırım. Mesela large cat habitat. Kaplan olursa bunlardan yapacağım. Kesinlikle yapacağım. Yani biliyorum kendi kendimizin yapması çok daha iyi olur. Ama bu da fena durmuyor yani, hazır setup ama gerçekten güzel durduğunu düşünüyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere bu bölümde de ağaçlandırma projemiz, yani güzelleştirme projemiz artı buradan yeşil para kaynağımız artı olarak da ziyaretçilerin yeni görebileceği bir hayvan türü daha eklemiş olduk. Bu bölüm beğendiyseniz kanala abone olmayı, videoya like atmayı, e, abone olduktan sonra da çan simgesine basmayı unutmazsanız gerçekten çok sevinirim. Yorumlarda da istediğiniz herhangi bir şey yazmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.